Merhabalar, Nuran'la Leziz Yemek kanalında tekrar sizlerle birlikteyiz bugün. Gelin hep birlikte bugün ne pişireceğimizi görelim. Bugün sizlerle kışın en vitaminli yemek olan pırasa yemeği yapacağız. Zeytinyağlı etli pırasa yemeği. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 3 tane pırasamız var. Ama bizim burada pırasalar biraz büyük, oldukça büyük. 3 tane havucumuzu böyle doğradık. Pırasalarımızı bu arada yıkadım, doğradım ve sirkeli suda beklettim. Malumunuz bu ara virüs nedeniyle her şeyi sirke kullanmak zorunda kalıyoruz. Siz de kullanırsanız gerçekten önlemimizi alalım, hayatımızı riske atmayalım. Her şeye ben yani zaten hep sirke kullanırdım ama bu ara inanın her şeyi sirkeden geçirmek zorunda kalıyorum. Burada havucumuz var. 3 tane doğranmış. Burada zeytinyağımız var. Yarım bardak kadar kullanırsak yeterli sanırım. Burada ben birazcık pirinç koyuyorum. Biraz bulgur koyuyorum içine. Ama isteyen sadece pirinçle ya da sadece bulgurla da yapanlar var. Ama ben böyle seviyoruz biz. Burada 1,5 kaşık salçamız var. Burada 3 tatlı kaşığı tuzumuz ve 1 tatlı kaşığı karabiberimiz var. Burada da etimiz var. Arkadaşlar eti ben mecbur kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü eşim eti çok seviyor. Etsiz yemek yemiyor. Her yemeğe de et kullanmak zorundayım. O yüzden zeytinyağlı pırasa yemeğini de etli yapmak zorundayım. <laughs> Gelin hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle tenceremizin altını açıyoruz. Ve tenceremiz biraz ısınana kadar bekliyoruz ki lezzeti gerçekten tenceremiz ısınıp da etlerini attığımız zaman daha farklı oluyor, daha güzel oluyor. Biraz bekleyelim. Daha sonra etimizi atalım. Evet, gördüğünüz gibi tenceremiz ısındı. Şimdi etlerimizi atıyoruz. Ve zeytinyağımızı koyuyoruz. Zeytinyağı ve etle bu etlerimizi güzelce kavuruyoruz. Etlerimizi böyle karıştırarak kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi etlerimiz kavruldu. Şimdi havuçları da etlerle birlikte biraz kavuruyoruz. 3 tane havucumuzu doğradık. Etlerle birlikte havucumuzu iyice karıştırıyoruz, kavuruyoruz. Evet, havuçlarımız kavruldu. Şimdi 1,5 kaşık salçamızı ekliyoruz içine. Salçamızı iyice kavuralım ki ekşimsi bir tat olmasın. Salçamız ne kadar iyi kavrulursa yemeğimiz o kadar lezzetli olur. Evet, şimdi burada pırasalarımızı ekliyoruz üstüne. Şöyle göstereyim.
Biraz pırasalarımız çok olacak galiba tencereme. Pırasalarımız biraz fazla oldu ama o piştiği zaman aşağı inecektir. Tuzumuzu ve karabiberimizi ilave ediyoruz. Ve arkasından bulgur ve pirincimizi atıyoruz. Böyle bir karıştırıyoruz. Şöyle altına geçecek şekilde. Kaynamış olan suyumuzu ekliyoruz şimdi. Kettle'da kaynattım. Karıştırdığımız pırasalarımızı. Suyunu da ne kadar sulu seversiniz bilmiyorum ama ben şöyle bir tencerenin yarısı kadar yapsam yeterli. Görüyorsanız. Şimdi karıştıracağım. Evet, böyle karıştırıyoruz iyice birbirine. Gördüğünüz gibi nasıl pırasalar sönmeye başladı kavurdukça. Evet, karıştırdık gördüğünüz gibi. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ve bir 10 dakika böyle pişiriyoruz. Normal tencerede, düdüklüde yapmayacaksanız, normal tencerede yapacaksanız bunun içinde bir 20 dakika pişirirseniz yeterli. Bir 10 dakika kaynayan pırasa yemeğimiz şu anda bitti. Altını açıyoruz. Hep birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi mis gibi bir pırasa yemeğimiz oldu. Şimdi servisimizi yapalım. Böyle göstereyim size. Sıcak sıcak. Şöyle servisimizi yapalım. Böyle gördüğünüz gibi. Üzerine limonu sıkarız. Güzelce yiyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Lezzet deposu pırasa yemeğimiz. Çocuklarımıza sevdirelim lütfen böyle yemekleri. Ben genelde bu tarz yemekleri yediriyorum çocuklarıma. Hazır yemeklerden kaçıyorum. Hepinize afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşürüz.